Koğuşlarda kalabilecek konumda olanların dahi koğuşlarda tutmayıp özel olarak aslında hiçbir bakımın sağlanmadığı rehabilitasyon merkezinde tutmak, onları yalnızca yani tecrite tabi tutulsunlar ve yalnızlaşsınlar anlamında değil, bir de birbirlerine mahkum ederek, birbirlerine bakmaya zorlayarak e, oralarda tutmak ayrı bir işkence yöntemi oldu ve bu artık son yıllarda sürekli halini alan bir uygulamaya dönüştü. Bir eli dirsekten, bir eli e, bilekten e, ampute olmuş vaziyette ve tek başına yaşamını idame ettiremeyeceği yönünde e, tam altı kez e, Adli Tıp Kurumu'ndan verilen rapor olmasına rağmen serbest bırakılmadı. E, ve İnfaz savcılıklarına, Ağır Ceza Mahkemesi'ne, bir sonraki mahkemeye yapılan itirazlarla da, yani onlarca kez başvuruda bulunmuş olmasına rağmen her defasında e, serbest bırakılması yönündeki infaz e, durumunun sağlık nedenleriyle ertelenmesi yönündeki taleplerimiz reddedildi. Keza e, cezaevinde tutulduğu koşullara ilişkin yaptığımız suç duyuruları da reddedildi. İdare Mahkemesi'ne yapılan başvurular, Danıştay, Yargıtay, Anayasa Mahkemesi ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne yapılan bütün başvurular reddedildi. Şu anki haliyle Ergin Aktaş, kendisi gibi çok ağır derecede hasta olan Serdal Yıldırım ve Abdullah Kutay'la beraber aynı hücrede birbirlerine bakarak yaşamaya mahkum edilmiş durumdalar. Üçü de çok ağır derecede hasta, e, felçli konumda insanlar, özel hastalıkları olan insanlar ve sürekli biçimde o ağır hastalıklarının yanında başkaca rahatsızlıkları gündeme gelebiliyor. Mesela Ergin sürekli tüberküloz, bronşit, bel, baş ağrıları gibi başkaca rahatsızlıkları da gündeme gelen bir hasta tutsak. Serdal zaten felçli. Yani insanların özellikle dava dosyaları nedeniyle de ayrıca bir cezalandırılmaya tabi tutulmuş olmaları ve bunların sağlık nedeniyle erteleme yapılacağı söylenilen o dava dosyalarına yansıtılacak kadar düşmanca bir yaklaşımın ortaya konulması hiç kabul edilecek bir durum değil. Ergin'in daha önceki serbest bırakılmayış gerekçeleri toplum güvenliği için tehlike oluşturabileceği Nedenine dayandırılmaktaydı. Sonraki yıllarda dışarı çıktığı takdirde eylem yapacağı iddiasına dayandırdılar. Yani e, dava dosyasına yansıyan kararlarda açıkça bomba atabileceği söyleniyordu. Yani yargılandığı dava dosyasında e, bu şekilde iddialar bulunduğu için şu anki haliyle bile eli kolu olmayan bir insan e, çıktığı takdirde bomba atacak. Böyle bir iddiada bulunuyordu savcılık makamları. Sonraki süreçlerde yine emniyetin hazırladığı raporlarla bu toplum güvenliği için tehlikeli oluşturabileceği yönündeki raporlara dayalı olarak talepler reddedildi. İnfaz ertelemesi yönündeki talepler. En son haliyle de ağırlaştırılmış müebbet olduğu gerekçesiyle reddediliyor. Biliyorsunuz Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan'ın Türkiye'ye getirilmesinden sonra idam cezası kaldırılmış ve yerine ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası getirilmişti. Ve bu cezanın en temel özelliği şartla salıverme yasağının olması. Yani ölümcül derecede ağır, hayat tehlike taşıyan bir hastalığınız olsa bile asla bırakılmıyorsunuz. Cezaevinde kalmaya mahkumsunuz. Yani en fazla işte adına bu rehabilitasyon merkezi denilen yüksek güvenlikli hapishaneler, hastane adı verilen merkezlerde tutulabiliyorsunuz. Ee, ve e, sonuçta yaşanan e, ya e, bu derece e, ağır koşullarda sürekli biçimde koşulların değiştirilmesi için e, açlık grevi bu haliyle bile bu kadar ağır hasta tutsakların açlık grevi yapmaları, açlık grevi yaparak konumlarında iyileştirme sağlamaya çalışmaları ya da süre sonra artık yaşama veda etmeleri. Şimdi bu e, süreklilik halini alan e, uygulamalara karşı aslında e, bunları tekrar ediyor olmamızın dışında, e, sürekli açıklamalar yapılıyor olmasının dışında dışarıda e, gerçek anlamıyla onlara destek, dayanışma anlamında e, herhangi bir e, kampanya dahi yürütülemiyor. Yani bu e, duyarlı e, kesimler olarak nitelendirilen kesimler açısından ya da kamuoyu olarak nitelendirilen e, ya da işte insan haklarıyla alan ilgili bütün kurum ve kuruluşlar açısından üzerinde çokça düşünülmesi gereken bir konu.